Arkadaşını öldürdü. üç yıl boyunca emekli maaşını çekti. Aydın'da gerçekleşti bu olay. dört yıldır kayıp olarak aranan Mehmet Akkan'ın arkadaşını öldürdüğü ortaya çıktı. Buharkent ilçesindeki evinden ayrıldıktan sonra izine rastlanamayan kişinin Denizli'deki arkadaşı O Ç tarafından sopayla başına vurarak öldürüldüğü ortaya çıktı. E, katil zanlısı A T M kameralarından tespit edildi. E, gerçekten edinilen bilgiye göre hocam aralarında bir husumet varmış ve demiş ki zaten hani aramızda bir husumet vardı. Kırsal alanda alkol aldık. Sonrasında da kafasına sopayla vurarak öldürdüm ve başka bir arkadaşının yardımıyla, E Ç'nin yardımıyla da kazdıkları, ormandaki kazdıkları çukura gömmüşler. E, dört yıldır adamcağız kayıpmış ve dört yıldır da maaşını çekiyorlarmış.
Ee, yani e, husumet var mı yok mu, o tabii o o, o başka bir şey o.
Onun iddiası bu yönde.
Ee, e, husumet olan bir insanla planlanmadan sen nasıl gidersin bir yerde e, o kötü şeyden içersin?
Aa, hocam küpem intihar etti. Hiç önemli değil, bırakın kalsın hocam.
Bu dünyanın en kötü haberi.
<laughs>
<laughs>
Evet. Yani gerçekten planlanmış bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü madem aranızda husumet vardı, aranız iyi değildi, neden birlikte bir şeyler içmeye ve ormana özellikle gidersiniz?
e, o yani e, cesedi saklamak için falan onu yapıyorlar. Onu bir sefer daha bir başka şekilde yaşamıştık biz. Ee, şimdi arkadan maaşını çekmesi ilginç. Maaşını neden çekiyor biliyor musunuz? Tahminimi söyleyeyim. Adam ölmedi, canlı maaşını çekiyor dedirtmek için.
Hmm. Aslında bir tür bu da planın bir parçası.
Bir parçası.
Hmm. Düzenli olarak maaşını çekiyorsa şüphe çekmezsin tabii.
Yani yaşıyor tabii.
Ya adamcağızın da hiç mi yakını yokmuş yani dört yıldır?
Anlatabildim mi? O da planlanmış bir numarayla hesabını ya da şifresini, kredi kartını falan edinmiş yani.
Evet.
Bir şekilde şifresini öğrenmiş ki
Belki de yakın davrandı filan yani. Bu kadar tutuklanma görüntülerini görüyoruz şimdi.
yani bir şekilde bir şekilde öğrenmiş. Ve üç sene müddetle adam aranıyor, kayıpsa e, banka hesaplarına bakılır. Banka hesaplarında hareket var mı yok mu diye. Hareket yoksa ölmüş olabileceği düşünülür genellikle.
Evet. Evet. Tabii bu da hocam teknolojinin biraz e, şeyi,
Ben de şey oldum. Ee, yani yaşı yaşıya kriminalci <laughs> oldum bu arada.
kriminalci oldunuz gerçekten. Bu teknolojinin de tabii hocam bir anlamda cilvesi. Çünkü bankaya gidip çekmek gerekse banka memuru orada diyecek ki siz değilsiniz, bu parayı size veremem diyecek. Ama A T M'lerden kimseyle yüz yüze gelmeden parayı çekebildiğiniz için bu anlamda da kaçması için ona bir tür fırsat olmuş aslında.
E tabi yani e, o teknolojinin imkanlarından <laughs> yararlanmış.
Aynen.
E, yararlanırken de şifresini bir şekilde ele geçirmiş.
Ee, yani ve öldürmüş. Bu aslında yani planlı, düşünülmüş, zaman içine yayılmış, adamın ölmediği kanaati getirebilecek adımlar atılmış bir cinayet işlenmiş.
Evet. Gerçekten planlı ve kan donduran cinsten.
De husumeti ne acaba?
İşte onu bilmiyoruz. Ayrıntılar muhtemelen zamanla gelecektir ama aramızda bir husumet vardı demiş ve yani tabii dört yıl olduğu için artık kafatası filan kafatasına ulaşılmış yapılan kazılarda. Çünkü muhtemelen yeri de gösterdi, gömdükleri yeri. Ee, çok yazık tabii, vah gidene.